Daha açıklamadan işte 800 bin kişi katıldı demişti konsere. Yine biraz az söylemişler. Olsun. O kadarı kadı kızında da olur. Biz konserimizi 900 bin, 1 milyona yaklaşan bir kitleyle yaptık en son. Yani bunlar bir birikim. Nasıl konser yapacağımızı, nasıl oraları dolduracağımızı biliyoruz. Az önce söylediğimiz gibi buradaki insanların el emeği göz nuruyla. Bizim konserlerimiz herkes bilir. Büyük büyük propagandalar yapamıyoruz biz. Çünkü televizyonların kapıları bize kapalı. Gazetelerin kapıları bize kapalı. Yaygın olarak tanıtımın yapıldığı bu billboardlar, belediyelerin elinde bulunan bu billboardlar, metrolarda, otobüslerde bulunan reklam panoları, bunların hepsi bize kapanıyor arkadaşlar. Biz ne kadar zorlasak da bunlar bizim açılmayan kapılarımız oluyor genelde. Biz bu kapıları şöyle zorluyoruz, şöyle açıyoruz. İşte buradaki insanlarımız çevresine kulaktan kulağa haber veriyorlar. Az önce söyledik ya, elden ele, göz göze, yüz yüze yapılan çalışmalar sonucu biz büyük kitleleri oralara getirebiliyoruz. Bu bir güç. Çok büyük bir güç. Kimsenin elinde olmayan bir güç. Zaman Gazetesi bir röportaj yapmış müzik eleştirmenleri, köşe yazarlarıyla. Hepsine şu soruyu sormuşlar. O dönem Tarkan Harbiye'de, İstanbul'da Harbiye'de konser yaptı. Bir hafta boyunca Harbiye'yi doldurdu. Diyorlar ki müzik eleştirmenleri köşe yazarlarına, Tarkan'dan başka kim doldurabilir? Hepsi istisnasız o 5 köşe yazarının hepsi grup yorum diyor. Biri diyor ki Sezen Aksu grup yorum Zülfü Livaneli. Öbürüsü diyor ki Sıla grup yorum Duman. Ama hepsinde grup yorum var istisnasız. Hepsinde Sezen Aksu yok ama hepsinde grup yorum var. Birisi diyor ki nedenlerini de açıklıyorlar. Bilmediğimiz bir güçleri var diyor. İşte bilmediği güçler buralar aslında. Bizim böyle yaptığımız çalışmalar. Öbürü diyor ki artık büyük kitleleri bir araya toplamaları olağan geliyor hepimiz için diyor. Yani az önce bahsettiğimiz kitleselliğin artması meselesi, rutin olarak bunu sağlamamız meselesi. Öbürü diyor ki benim hayatımda gördüğüm dünyadaki en coşkulu konser onlarınki diyor. Yani şunu demek istiyoruz, biz inanmazsak ayıp olur. Kendimize inanmazsak gerçekten haksızlık etmiş oluruz. Burası inanmazsa doldurabileceğimize haksızlık etmiş oluruz kendimize. Neden? Çünkü bu burjuvazinin, devletin birebir kalemşörleri dahi inanıyor bizim oraları dolduracağımıza ama biz bazen inanamayabiliyoruz. Bunu da kırmak istiyoruz. Biz stadyumları doldururuz. Çünkü biz milyonlarız. Onlar bir avuç, biz milyonlarız. Milyonlar Türkiye'nin stadyumlarını rahatça yüz binlerle, on binlerle doldurma gücüne sahip. Buna inanıyoruz. Bu inançla, bu güvenle yola çıktık. 30. yılımızı da yüz binlerle, belki de toplamda milyonlarla kutlayacağımıza inanıyoruz.
Kabul ediyoruz. Şimdi artık en can alıcı yere gelebiliriz. <laughs> Soru cevap bölümüne. Soru cevaplar nasıl oluyor? Siz soruyorsunuz. Doğalında biz cevaplıyoruz. Grup yoruma dair, ülke gündemine dair, 30. yıla dair merak ettiğiniz ne varsa her şeyi sorabilirsiniz. Cevaplamaya hazırız. Cevaplarımızın gayet samimi, gerçek olacağından şüpheniz olmasın. Hiçbir şeyi eğip bükmeyeceğiz. Neyse, ne biliyorsak onu söyleyeceğiz, onu anlatacağız burada. Sorularınızı almaya başlayabiliriz. Yok mu soru? O da. Seni tanıyoruz abi. <laughs>
Hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün İzmir'de Grup Yorum elemanı İnan'a Kürt milliyetçileri tarafından saldırıldı. Ve bu daha önceden de tekrar eden Kazım ailesinden ya da Nurtepe'de birçok yerlerde Kürt milliyetçileri Grup Yorum'a ve devrimciler üzerine çeşitli baskılar yapıyor. Bu konuda açıklama bekliyoruz sizden.
Duyulmadım arkada. Arkadaşımız dedi ki dün İzmir'de söyleşiler yapan İnan Altın ve Dilan Balcı'ya grup yorum üyelerine Kürt milliyetçileri tarafından saldırıda bulunuldu. Fiziki olarak saldırıda bulunuldu ve söyleşi yapmaları engellenmeye çalışıldı. Çayhan'da, Nurtepe'de, Sarıgazi'de, Gazi'de bunlar tekrarlanmıştı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Açıklamalarınızı bekliyoruz dediler. Haberimiz oldu. Dün bizi aradı arkadaşlar. İnan abi de Dilan da. Anlattılar durumu. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Eleştirebiliriz en fazla bu tutumu, bu davranışı. Yani dostlar arasında ki tartışmalar vesaire fiziki müdahaleye, şiddete varmamalı. Buraya getirilmemeli. Eleştiri, öz eleştiri. Bizim dostları arasında ki tek mücadele aracımız eleştiri, öz eleştiridir. Biz denizlerden, mahirlerden, Kızıldere örneğinden bunu öğrendik. Devrimci dayanışmayı, eleştiri, öz eleştiri varsa bir eleştiri de eleştiri, öz eleştiri olarak öğrendik. Bunu devam ettireceğiz. Arkadaşlarımıza, dostlarımıza da bunu anlatmaktan, bunu telkin etmekten yapacak başka bir şeyimiz yok. Elbette olmamalı, gönül ister ki olmasın. Ama oluyor. Yani eleştirmeye, biz eleştirmeye devam edeceğiz.
Az önce Kürt milliyetçi hareketi dediniz. Bir defa bu söylem bile bence bir karşı tarafı provoke etmektir. Yani siz kendini yurtsever, devrimci, demokrat bir 13 yıl boyunca Gazi Mahallesi'nde büyüdüm. Şu an İstanbul'un farklı bir semtinde oturuyorum. Fakat hani bahsettiğiniz dostane ilişkileri biz mahallede çok güzel yaşıyoruz zaten. Hani bunu işte Kürt milliyetçi grupları diye söylemekten öte, yani bu birebir sistemin işte devrimci örgütler arasına girme çabasıdır ve biz bu söylemlerle kendi dostane ilişkilerimizi yıkıyoruz. Yani öncelikle size bir eleştirimdir, bu dostane bir eleştiridir. Bunun dışında ben yorumun sıkı bir dinleyicisiyim. 85'lerde Metin Kemal Kahramanlarla birlikte, Metin Kahramanlarla birlikte doğuşunun daha politik olduğunu düşünüyorum.
Metin Kahraman.
Son Türkiye'de bu yolsuzluk operasyonlarıyla, Gezi Parkı süreciyle belki daha çok politikleşti. Fakat bugün ülkede yaşanan mücadeleye çok fazla eğildiğini düşünmüyorum. Mesela az önce kendiniz de konuştunuz. Yani burada ben daha politik bir duruş sergilemenizi düşünüyordum. Şimdi Sıla'dan bahsediyorsunuz, Tarkan'ın konserinden bahsediyorsunuz. Yani grup yorum ilk çıktığında milyonlarca çıkmadı, biliyoruz bunu, evet. Ya bizim milyonlara ihtiyacımız yok. Yüreğimizde hissediyoruz o türküleri ve her dinlediğimizde bir yeniden mücadele olan inancımız artıyor. Sizin de bu konuda daha politik şeyler söylemenizi beklerdim.
Teşekkür ederim. Şimdi söyleyeceğimiz iki şey var. Birincisi Kürt milliyetçileri veya Kürt milliyetçi hareket bu bir siyasi tespittir. Ne bir hakarettir, ne bir küfürdür. Biz öyle olduğunu düşünmüyoruz. Siyasi bir tespittir. Siz de bizimle ilgili ne siyasi tespitte bulunursanız sizin kendi düşünceniz, kendi ifade edişinizdir bizi. Bu bir siyasi tespittir. Arkadaşımız da biz de o yüzden böyle kullandık. Yoksa küfür, hakaret falan yoktur bunda. Bir siyasi tespittir. İkincisi, biz dostane ilişkileri sürdürme çabasındayız. Bunu her alanda görebilirsiniz. Dün de Ege Üniversitesi örneğinde olduğu gibi görülmüştür. Takip edenler, bakanlar görebilirler. Orada bir faaliyet var. Devrimcilerin yapmaya çalıştığı bir faaliyet ve karşıda bir saldırı var. Artık ne denir, nasıl adlandırılır onu sizin de, sonuçta buradaki herkes belli politik birikime sahip insanlar. Bunu herkesin takdirine bırakıyoruz. Üçüncüsü, Grup Yorum'un çok fazla politik meselelere eğilmediğini, hatta az önceki konuşmalarımızın apolitik olduğunu söylediniz. Bu bir eleştiridir. Herhangi bir karşı bir şey söylemeye gerek yok. Tepkiselleşmedik de. Biz şundan bahsediyoruz. Tarkan veya Sıla derken biz onlarla yarışan, onların önüne geçmeye çalışan bir grup değiliz. Grup Yorum kendini ispatlamış bir gruptur. Türkiye tarihine, devrimci mücadele tarihine damgasını vurmuş bir gruptur.
Bizim anlatmak istediğimiz şu, siz diyorsunuz ki bizim milyonlara ihtiyacımız yok. Sizin olmayabilir, bizim var. Biz yok, işte bizim milyonlara ihtiyacımız var.
Zaten milyon.
Milyonları örgütlemeye ihtiyacımız var. Devrimcilerin milyonları örgütlemeye ihtiyacı var. Evet, milyonlarca insan var. Yoksul olan, ezilen olan, Türk'ü, Kürt'ü, Laz'ı, Çerkezi, Ermenisi, Alevisi, Sünnisi, belki de 70 milyon 65'i ezilen insanlar ama örgütsüz. Çok büyük bir kesim örgütsüz. Biz o milyonları örgütlemek istiyoruz. Bu nedenle milyonlara ulaşma hedefimizi bu nedenle bahsettik. Ha, siz milyonlarımız var diyorsunuz. Biz de diğer milyonları <laughs> kastediyoruz. Biz de diğer milyonları örgütleyelim o zaman. Kastettiğimiz budur. Yani elbette yüz binlerin, milyonların, grup yorumun türkülerini yüreğinde hissetmesi, yaşaması bizim için vazgeçilmez bir şey. Ama biz ulaşamadığımız kesimlere de ulaşmak istiyoruz. Teşekkür ederiz. Başka soru? Vardır. Sizin mi var abi? Siz bilirsiniz, oturabilirsiniz, kalkabilirsiniz. Olur, siz bilirsiniz. Olsa bilelim onu. Çevre, olur. Çevre ve doğa mücadelesini kapitalizme karşı yürütülen genel mücadeleden ayrı olmadığını düşünüyoruz. Doğayı, çevreyi kirleten, hayvanlara zarar veren, hayvanları katleden, onların derilerinden, kanlarından, her şeyden, etinden, sütünden kozmetik ürünler üreten, işte giysiler, kıyafetler üreten bu düzenin ta kendisi. Kapitalizme karşı, emperyalizme karşı yürütülen ekonomik, demokratik, politik mücadelenin hepsi çevre mücadelesine de, doğayla ilgili mücadeleye de hizmet ediyor diye düşünüyoruz. Çevreyi kirleten, doğayı katleden kapitalizmin ta kendisidir diye düşünüyoruz.